Merhabalar sevgili Yengeç Burcu, yirmi üç Aralık haftasından sesleniyorum size. İnşallah iyisinizdir, sağlıklısınızdır, mutlusunuzdur. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz, beni takip edebilirsiniz. Dilerseniz kanalıma destek olmak için süper teşekkür satın alabilirsiniz. Kanal üyesi olabilirsiniz katıl butonuyla. Eğer katıl butonuyla kanal üyesi olursanız da iki bin yirmi beş yılı videolarıma da ulaşabilirsiniz sevgili dostlarım. Evet sevgili Yengeç Burcu, neyse haliniz çıksın falınız diyerek Yengeç Burcu'nun falını yorumlamaya başlıyorum. Sizler de dostlarım için, arkadaşlarım için dileğiniz en kısa süre içerisinde gerçekleşsin inşallah diyerek Yengeç Burcu için bir başarısız olma korkum var. Neden başarısız olacaksın? Neyi başaramayacağından korkuyorsun? Sonrasından çok korkuyorsun. Olacaklardan çok korkuyorsun. Biraz da geçmişle bağlantısı var gibi sevgili Yengeç Burcu. Gerçek anlamda belki de bir sınava giriyorsun ya da hayat sınavındasın. Bilemiyorum ama e, lütfen e, bulunduğunuz yer son durağınız değil. Son uğrağınız. O yüzden lütfen çalışmaya, üretmeye devam edin. Asla yarım bırakmayın. Çok az kalmış, çok az bir mesafe kalmış sonuca ulaşmanız için. Neye hazırlanıyorsanız bu başarısızlık korkusunu yenmeniz gerekiyor. Çünkü başaracaksınız. Kararlı olmanız çok önemli. Kaybettiğiniz neyse şu anda inşallah onu da bulacaksın sevgili yengeç. Dalganın akışını kabul edersen sonunda doğru yere de akıyorsun. Merak etme, dalgalar da çıkmış. Doğru sonuca ulaşacaksınız. Doğru yerde olacaksınız. Bunun e, kaygılarını yaşamayı bırakmanız gerekiyor. Çıpa çıkmış bakın. Bir yolculuk yapacaksınız ve bu yolculuk çok mutlu geçecek. Aslında sıkıntılarınızı da atacaksınız bu yolculuk sırasında ya da sonrasında.
Yaşayacağınız bir olaydan sonra bir daha o kişiye asla inanmayacaksınız. Sizin güveninizi kaybeden birisi var ve o kişiye asla dönmeyeceksiniz. Bu olay aslında bir milat olacak sizin için. Zihinsel labirentin içinde kaybolmuş gibisin sevgili Yengeç Burcu. Neye üzülüyorsun? Neye bu kadar çok takıntı ettin? Hareket et. Bak, hareket size o kadar iyi geliyor ki. Bulunduğunuz yerden kalkmanız çok önemli. Hareket etmeniz çok önemli. Eğer hareket ederseniz bu, yani sizi zihinsel anlamda yoran her şeyden de kurtulacaksın. Sen sana en yakın halindesin aslında. Bunun farkına var. Aile içerisinde evli olan kim? Evli bir çift var. Ama bu çiftin evliliği bir türlü güzel gitmiyor. Sürekli geçmiş meseleler, ailevi meseleler, geçmiş konular pişirilip pişirilip geliyor. Sürekli geçmiş önüne geliyor aslında bu evlilikte. Merak etmeyin, kısa bir süre içerisinde bu meseleler de tatlıya bağlanacak. Bu iki kişi el ele tutuşmuş, artık aileler, çevre, etkenler onları düşünmeyecekler. Kendi evlerinde yaşayacaklar. Belki de birlikte yaşıyorlar. Kayınvalide, kayınpeder. Onlardan ayrılık, ayrılma kararı alıyorlar. Farklı bir evde yaşama kararı alacaklar. Çünkü bu iki kişi yaşıyor sadece bu evde. Eğer bekarsanız da e, evlilik kararı alacaksınız bu hafta. Sevgili Yengeç Burcu, evleniyorsunuz. Artık ilişkinizi taçlandıracaksınız hayatınızdaki hanımefendiyle ya da beyefendiyle. Çok güzel bir başlangıç olacak sizin için. Güzellikler de getirecek bu birliktelik. Rüyanda göreceksin aslında. Yani siz rüyanızda bu hafta göreceğiniz şeyler hayatınızla ilgili olabilir. Lütfen rüyalarınıza dikkat edin sevgili yengeç. Neyin olmasını istiyorsan, neyi düşünüyorsan o rüyanızda size gösterilebilir. Kaybettiğiniz bir aşkınız mı? Kaybettiğiniz bir ilişki mi? Bir beyefendi mi? Bir hanımefendi mi? Belki gerçek anlamda bir kayıp yaşadınız ya da bu ilişki bitti ya da para kaybettiniz.
Bir insanın sayesinde olmuş bunların hepsi. Sevgili Yengeç Burcu. Çok farklı bir insan. Çok egzantrik giyinen bir insan. Çok yalnız bir insan. Çok sessiz bir insan. Gerçek yüzünü asla göstermemiş. Beklenmedik kayıplarınızın nedeni bu kişi. Bir beyefendi. Arkadaşlarınız arasında, yakınınız değil, kan bağınız yok. Bu kişiye dikkat edin lütfen. İlişkinizi anlatmayın. Para emanet etmeyin. Yani e, şu an dost gibi gözüküyor ama bir anda düşmanınız olabilir. İlişkiniz bile bu kişi yüzünden bozulabilir. Çünkü bir ayrılık yaşanıyor. Bu üçüncü kişi yüzünden. Akrabalarınız çok konuşuyor sizinle ilgili. Bu kişiler yurt dışında mı yaşıyor? Sizden çok uzaktalar. Çok boş konuşuyorlar. Çok fazla atıyorlar arkanızdan. Ama siz çok önemsemeyeceksiniz. Boş konuşanları zaten siz biliyorsunuz sevgili yengeç. Eğer şu an teknolojiyle ilgili bir iş yapıyorsanız, yurt dışı ile ilgili bir e, işiniz varsa ya da bir hobiniz, yeteneğiniz varsa e, bu, bu hobinize devam edin sevgili yengeç. Devam edin, asla bırakmayın. Biraz kazancınız az gibi bazen bırakmayı düşünüyorsunuz. Artık yeter diyorsunuz ya da bu bana göre değil dediğiniz noktada aslında bu hafta onunla ilgili gerçekler de ortaya çıkacak. Yani e, bir fikir ya da burada ya da size fikir verilecek bunu nasıl yapacağınızla ilgili bir aydınlanma yaşayacaksınız bu fikirle ya da bu hafta başlayacaksınız, bilemiyorum. Ama bu o, teknolojiyle yaptığınız işinize çok kişiye ulaşacaksınız, parlayacaksınız ve iyi netice alacaksınız sonrasında. Çok kişiyle iletişime geçeceksiniz. Adınızdan bahsettireceksiniz. Yani şu an bir para arayışı içerisindeyseniz ya da maddi sıkıntılarınız varsa, sevgili Yengeç Burcu, borçlarınız varsa olumlu bir haber alacaksınız parayla ilgili. Bakın el çıkmış, bu sizin şansınız olduğunu gösteriyor. Bir desteğe ihtiyacınız var gibi ve bu destek de size bu hafta sunuluyor.
Sizi merak ediyorlar sevgili Yengeç Burcu bu hafta. O kadar çok merak eden kişiler, hatta meraklı birisi de sizi arayacak ya da mesaj atacak. Bu kişiye bilgilerinizi vermeyin lütfen. Anlatmayın. Bir beyefendinin de sizin kariyerinizde çok önemli bir yardımı olacak. Yurt dışıyla dediğim gibi bağlantısı olan bir beyefendi. Ya sürekli yurt dışına gidiyor ya da orada doğmuş da olabilir, yabancı da olabilir, bilemiyorum. Ama bu beyefendinin sizin kariyerinizde özellikle çok etkili olacağı bir hafta olacak. Onun faydasını göreceksiniz. Yalnızsanız da e, yani bu kişiye karşı dikkatli olun lütfen. Bu hafta tanışacağınız Yengeç Burcu, bu beyefendi ya da hanımefendiye karşı dikkatli olun. Acele karar vermeyin bu kişiyle ilgili. Çok iyi tanımıyorsunuz. Yoksa maddi kayıplar yaşayabilirsiniz bu kişi yüzünden ilerleyen zamanlarda. Maddiyatçı bir kişiliği var bu insanın. Eşiniz de bir operasyon geçirebilir bu hafta ya da operasyon kararı alabilir. İnşallah da şifa bulacak. Bir tayin, bir atamanız varsa da bu atama ya da tayin sizi çok mutlu edecek. Böyle bir haber bekliyor musunuz? Gideceğiniz yerde çok mutlu olacaksınız. Yeni bir başlangıç yapacaksınız. Bakın bakraç çıkmış. Ummadığınız bir yer olacak aslında ama çok sevineceksiniz. Gideceğiniz yerde. Yaşamdaki engelinizin şu ana kadar belki farkında bile değilsiniz sevgili yengeç. Bu hafta yaşamınızdaki engelin ne olduğunu göreceksiniz. Eşinizin ailesine dikkat sevgili yengeç. Bir karar aşamasındasınız onlarla ilgili.
Bir kısıtlama yaşadınız mı? Ya da şu an kısıtlanıyor musunuz? Ee, özgürlüğünüz mü kısıtlanmış? Ya da gerçekte bir cezaevinde olan biri var mı? Tutuklu olan birisi. Bu kişiyle ilgili gerçekler ortaya çıkıyor. Bu kişi özgürlüğüne kavuşacak. Adalet bu kişiden yana oluyor. Bir de ikiz bebek haberi gelebilir. Sevgili Yengeç Burcu, hamilelik haberi gelebilir. Evet, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için. Sağ olun, var olun. iki bin yirmi beş yorumlarımı dinlemek için de katıl üyesi olabilirsiniz. Evet. Sadece sorunuza odaklanın lütfen. So- sadece sorunuzu düşünün. Başka hiçbir şey düşünmeyin. Yengeç burcu, Güneş, Ay ve yükselen burcu Yengeç olan arkadaşım, değerli dostum. Bu sorunuzla ilgili manevi duygularınızı, maneviyatın artması gerekiyor öncelikle. Uzaklarla ilgili ya da bu mesele bir yurt dışı ile ilgili bir meseleyse ya da uzak akrabalarla ilgili ya da uzakta olan bir yakınınızla ilgili ise lütfen bu konuyu iyi düşünün. Bu sorunu iyi düşünün. Ee, kendiniz de sorgulayın bu konuyla ilgili, bu soruyla ilgili. Ama kendinizi çok fazla yıpratmayın lütfen. Çünkü bu sorun neyse geçmişte kalmış artık. O kişi, kimse bu sorunu artık düşünmüyor. Yani bununla ilgili acı çekmiyor. Yeniden başlayacaksınız bu kişiyle. Yeniden bir araya geleceksiniz. Bir kavuşma var ve bu kişiyle yenileneceksiniz. Yeni bir başlangıç yapacaksınız, yenileneceksiniz. Aslında geçmişi de artık unutacaksınız birlikte ve yeniden iletişim kurmaya başlayacaksınız. Bu uzakta olan belki e, yakınsınızdır da e, şey gönül olarak uzaktasınızdır. Görüşmeyi kesmişsinizdir. Belki aynı şehirdesinizdir, aynı ülkedesinizdir ama e, uzaklaşmışsınız. Aranızda bir tatsızlık olmuştur ama bu tatsızlık inşallah geçecek. Dua edin lütfen bununla ilgili. Maneviyatınızı güçlendirin. Çünkü bu dileğiniz, isteğiniz gerçekleşecek. Bu sorunun üstesinden Geleceksiniz Allah'ın izniyle. Çok teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için, videolarımı paylaştığınız için. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Dilerseniz buradan da benimle iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın efendim. Sağlıcakla kalın.